Melike. Senin adın? Senin adın?
Nihal.
Senin adın? Esma. Senin? Konusu ne olsun? Vücudumuzu tanıyalım. Öncesinde bacaklarımız var. Biz mesela bir gezmeye gidiyoruz değil mi? Gittiğimiz zaman sevdiğimiz insanlar ne yapıyorlar? Bize sarılıyorlar, öpüyorlar, hoş geldiniz. Mesela okula geliyorsunuz, öğretmeniniz sizi öpüyor değil mi? Saçınızı okşuyor, sizi seviyor. Bunlar iyi dokunmalar. Biz ne yapıyoruz peki? Peki bu kötü dokunmaları yakın arkadaşlar, güvendiğiniz kişiler, bunlar da size kötü dokunabilir. Bunun da bilincinde olun, tamam mı çocuklar?
Okula gönderiyoruz. Belki bir değil birden fazla çocuklarımız var. Umarım bu eğitim hepimiz açısından faydalı olur. Ben sadece anlatmak istemiyorum. Zaman zaman sizlerle sohbet etmek de isteriz. Bu süreci birlikte devam edeceğiz. Sesimi duyuyor musunuz? Fark edeceğiz. Bu çocuğun bir annesi olarak biz çocuğumuzun istismara uğradığını nasıl fark edeceğiz, nasıl anlayacağız? Bunlar üzerinde konuşacağız. Hiçbir şekilde çocuğumuz şu ana kadar karşılaşmamış ama bundan sonra da karşılaşmayacağı anlamına gelmiyor bu. Olası risk durumuna karşı, yani 18 yaşına kadar her birey çocuktur. Biz böyle bakmamız lazım. Şimdi çocuk ihmaline gelelim.
Bu çalışmamızın amacı çocukları ihmal ve istismardan nasıl koruyabiliriz? Çocuklara ve çocukların ailelerine bir farkındalık çalışması yapmak. Çocuklara ki vücudun özel bölgeleri, bu özel bölgelerine yönelik yapılan dokunmaları, iyi dokunma nedir, kötü dokunma nedir, vücudumuzun özel bölgeleri neresidir? Bunlara ilişkin farkındalık çalışması yaptık ve bizler bu özel bölgelerimizi nasıl koruyabiliriz? Yine buna yönelik yaptık bu çalışmamızı. Son zamanlarda biliyorsunuz artık çocuk istismarı her gün haberlerin baş köşesinde yer alan bir konu haline geldi ve ciddi boyutta açığa çıktı. En son biliyorsunuz bir hafta önce yine bir okulda birinci sınıf öğrencilerine yönelik yapılan bir istismar durumu söz konusuydu. Çocuklara bu tür durumlara maruz kaldıklarında ne yapabilirler, kimlere ulaşabilirler, kendi vücutlarının özel bölgeleri nerelerdir, özel iyi dokunma, kötü dokunma nedir? Bu anlamda bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Ailelere biraz daha sadece 4-6 yaş grubu için değil, çocuk ihmali nedir, çocuk istismarı nedir, yine iyi dokunma, kötü dokunma nedir, bizler çocuklarımızı ihmal ve istismara karşı nasıl koruyacağız, hangi tedbirleri almamız lazım? İnternet ortamı biliyorsunuz artık çok rahat kullanılan bir alan ve telefonlarda bile çok rahat çocuklar girip kullanabiliyorlar. Hem internet üzerinden hem de diğer boyutuyla fiziksel ihmal, duygusal ihmal, Diğer istismarın boyutları, cinsel istismar, bunların tüm boyutuyla ele alıp ailelere bu anlamda farkındalık çalışması yapacağız. Biz önceliği buradan başlattık ama sonraki günlerde bütün Zarokistan'da, bütün çocuk oyun odalarında, oyun odalarından faydalanan bütün çocuklara ve oraya gelen çocukların ailelerine bu çalışmaları vermeye devam edeceğiz. Hani ve Lice'ye gideceğiz. Lice ilçesinde de bu farkındalık çalışmasını yapacağız. Onun dışında talepler olursa bu çalışmayı devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Bir baba ve çocuk örneği. Bunu çoğumuz yapıyoruz değil mi? Yani bir gazete okuyorsak, bir televizyon izliyorsak,